Tezgaha bak anasını satayım. Ha? Ot yiyorlar mı, ne yiyorlar orada? Kahverengi kaşınmadan duramıyor. Biz de burada namaz kılacağız anasını satayım. Bakın birisi buranın altında işleri var orada. Kumanda bunlar. Kaşınmamın nedeni de bu. Hah, o da gelecek şimdi. Çağırıyor onları telepatik bakıp çağırıyor yemin ederim. Ben de burada kıblemi, burada namaz kılacağım bunlarla. Değil mi? Bunlar kıblemi şey yaparken nasıl yoldan gidiyorlar böyle. Yol açmışlar kendine, kumandalı gibi bunlar. Bu sürekli kaşınan şey gelip burada park edecek. Yemin ederim böyle şeytanlık görmedim ben. O değil sadece, hepsi kaşınıyor yani. Hepsi. Ayaklara, topuklara sokan şeyler. Nasıl sokuyorlar hayret. Bakın oraya kuruldu. Her tarafı çürütmüşler. O da buraya. Anasını satayım. Belli. Hepsi buraya. Bu alttaki zavallılar çeksin. Ameliyat olsun. Biz burada kaşınalım. Buraları onların yeri ha. Şurada besliyor, buraya gönderiyor. Yemin ederim kumandalı bunlar. Kovdurdum. Yemin ederim şunun altına yerleşmişlerdi. Oradaki adamı alışmışlar. Oraya da buraya da gönderiyorlar. Oradaki adamı ben seyrettim yazın. Nasıl şişmiş, nasıl obez. Öyle sumo güreşçisi gibi. Kesinlikle bir dahaki sene belki gelemez. Kalpten gidecektir o obezlikten. Neymiş? Obezden ölmüş. Hayır ulan, bunlar öldürdü be. O olacak. Neymiş? Fazla kiloluymuş, kalpten gitmiş. Hayır be. Bunlar onu öldürdü.
Bir devletin bunların elinden alacaksın bütün mal varlıklarını. Bu çalma böyle yağmadan çalma. Bunları hiçbir lider pozisyonuna koymayacaksın. Her yere konmuşlar marketler güvensiz yani, insanı çaktırmadan marketlerden de zehirler bunlar. Ve yapıyorlar da. İlaç fabrikaları şu bu hepsi bunların. Çaktırmadan öldürmeler devam ediyor. Şimdi yazlıkçılar burada yok. Neden bunlar saldırıyor şimdi? Bana bir az ulaşıyorlar. Alttaki komşuları koruyorum, kovuyorum. Oradaki yerler neden? Çünkü bir sürü yeni insan geldi be. Bunlar kışlık. Çoğu üniversite öğrencisi. Bakın hemen kovdum, yine geldi. Bunlara zarar verecekler. Evlerinden sokağa dökecekler bunları. Bezdirip yeniden başkasına kiralayacaklar. Çünkü peşin ödemişlerdir. Yemin ederim. O yüzden saldırıyorlar. Bakın her taraf, orası da öyle. Dolmuş yani, yazlıkçılar yok orada. Bunlar sadece öğrenci. Belki annesiyle. Bunların zarar verecekleri onlar. Derslerini zayıflatmak, hasta etmek, takip de ediyorlar. Belki aileleri paralı yani. Bunların doktorları zaten her yerde. Onlara para kazandırmak da var. Yaptıkları hasarlarla tadilat madilat var. Bir sürü şeyleri yöneten bunlar. Bu şekilde insanlara yükleniyor bunlar.